Dünyada kaç ülkede insanlar kendi cumhurbaşkanından korkarlar? Kaç ülkede merak ediyorum. Şöyle düşünün dünyanın ülkelerini ya. İster seçimle iş başına gelsin, ister parlamento seçmiş olsun. Hangi halk kendi devlet başkanından korkar? Burada öyle bir duygu var ya. Bu bir gerçek. Benim uydurduğum bir şey değil. Çocuklar korkuyor, çocuklar tanımıyorlar ama televizyonda görünce korkuyorlar ya. Böyle bir yüz ifadesi var artık. Böyle bir ruh hali var. Korku salıyor ülkeye. Söylemleriyle, tehditleriyle, zehirli diliyle toplumu ayrıştırıyor. Cumhurbaşkanlığı makamı değil, bir partinin propaganda merkezinin çok ötesinde bir psikolojik savaş merkezine dönüştü. Ve dönüp bize, dönüp bize siz neden Cumhurbaşkanıyla uğraşıyorsunuz diyorlar. Bizim uğraştığımız yok. Kendisi durmuyor yerinde. Yerinde otursa, Cumhurbaşkanlığını yapsa saygı duyacağız. Bizim hangi Cumhurbaşkanına karşı saygısızlığımız oldu? Buna karşı da bir saygısızlığımız olmadı bugüne kadar. Ama kendisinin saygısızlıklarına da boyun eğmemizi kimse beklemesin bizden. Gece gündüz bize hakaret, tehditler yağdıracak. Biz Cumhurbaşkanını eleştirdiğimizde efendim siz neden Cumhurbaşkanıyla uğraşıyorsunuz diyecekler. Eğer siyasette çok hevesliyse, geçmiş dönemde genel başkanlık yaptı. Bir istifaya bakar. Cumhurbaşkanlığından istifa eder, yeniden A K P'nin başına gelir. Çok seviyorsa bu yol açıktır. Niye yapmıyor bunu?